ONVO dikey şarjlı süpürge yüksek kademede 15 dakika, orta kademede 25 dakika, düşük kademede 35 dakika. 3 kademe dijital hız göstergesi LED aydınlatmalı motorlu fırça dijital şarj seviyesi göstergesi. 8 litre büyük toz haznesi güçlü lityum batarya. Uzun ömürlü sessiz yüksek teknoloji motor. Dar alan temizleme başlığı, koltuk perde temizleme başlığı, turbo süpürücü değerlendirme özeti ONVO LED aydınlatmalı, dikey şarjlı süpürge, kullanıcıların yorumlarına göre hafif ve taşınabilir yapısıyla kol yormadan kolay kullanım sunuyor. Çekim gücü günlük temizlik için yeterli bulunurken, 3 kademeli güç ayarı ve LED ışıklı başlığı kullanım kolaylığı sağlıyor. Şarj süresi 3-4 saat sürmesine rağmen orta ve düşük seviyelerde uzun süreli kullanım imkanı sunuyor. Şarj süresinin maksimum güçte kısa olması ve detaylı temizlikte sınırlı performansı ise bazı kullanıcılar tarafından eksiklik olarak belirtilmiş. Benim gibi takıntılı uzun uzun yorumlara bakan, almadan önce çokça araştıranlar içinse hemen başlıyorum. Ürün elime ulaşalı 4 gün oldu ve ben 8-10 kere kullanmışımdır. Ön bilgi 4 kedim var, küçük 2 plus 1 evim. İyi yönleri 1. Çekimi çok güzel, kedi tüyü vesaire kalmıyor. 2. Şarjı oldukça gidiyor, ben tüm evi orta kademede yaptım az önce kalan şarj. 76. 3. Sesi normal süpürgelere göre çok az, her saat çalıştırabilirsiniz neredeyse. 4. İnanılmaz hafif, anneannem çok çevik bir kadın değil ama o da kullanıyor ve gayet rahat. 5. Başlık oynar, ufacık hareketlerle bile şekil alıyor, her yere rahat giriyor, toz kaldırmıyor. Ben bıkmıştım yerde elektrik süpürgelerinden, bir çalışıyor yerdeki tüm tozları üflediği havayla her yere uçuşturuyor. Bunun o hava üfleme yeri tepede motorun sol tarafında, o da hiçbir tozu uçurmuyor, yere üflemiyor çünkü. Kötü yönleri 1. Haznesinin temizliği biraz zor çünkü motorla bitişik ayrılmıyor, sadece filtreler ayrılıyor, o iyi. Ama hazne de gövdeden ayrılsa güzel olurdu ki duvara monte standında sadece motor için yer var, motora bir başlık takarak hadi sabitlersiniz ama diğer iki başlık için yer yok, onlar için de bir şey eklenebilirdi. Bu kadar. Saydığım kötü yönler de asla almak için düşündürecek özellikler değil benim için. Ben özellikle elektronikte marka takıntısı olan biriyim, en iyisini isterim normalde. Ama ailemin ısrarı ve tavsiyesiyle Dyson almadan bir alıp denemek istemiştim. İyi ki de öyle yapmışım. Tüm ön yargılarımı kırdı böyle markalara karşı.
Dyson filan almayı da düşünmüyorum artık, gayet yeterli. Eğer bütçeniz dahilinde bir süpürge ise ve almayı düşünüyorsanız kesinlikle tercih edin, zaten piyasadaki en uygun süpürge. Ürünü alırken şarj ile ilgili yorumlardan dolayı endişem vardı fakat üründen ve şarjından memnun kaldım. Sadece maksimum güce getirince şarjı çabuk bitiyor. Ancak minimum ve orta çekim gücü de gayet yeterli ve 3 ben 1 eve balkonlarda dahil yeterli oldu ve şarjı halen iyiydi. Ayrıca benim için çok önemli olan ses düzeyi düşük olup maksimum ayarda bile rahatsız etmedi. Tabii yine de minimum ayarda kullandım çünkü çekim gücü yeterli hem de daha sessizdi. İnşallah bozulmaz ve yıllarca memnuniyetle kullanırım. Evde asıl temizlik işini robot süpürge yaptığı için kısa süpürme işlerinde kullanmak üzere ürünü satın aldım. Öncelikle birkaç yorumda da yazıldığı gibi şarj göstergesi her zaman doğruyu göstermiyor. Mesela ekranda %30 şarj gösterirken bir anda kapanabiliyor. Ama tekrar açınca şarjın sıfırlanmış olduğunu görüyorsunuz. Veya şarja taktığınızda 2 saat boyunca şarjın hiç yükselmediğini ama daha sonra bir anda %100 olduğunu görebilirsiniz. Bu durum motordan veya bataryadan değil, göstergenin bağlı olduğu elektronik beyinden kaynaklanıyor. Benim için önemli olmadığı için ürünü iade etmeyeceğim. Performansına gelecek olursam 3 farklı güç modu bulunuyor. En düşük modda yere düşerek parçalanan bisküvi parçalarını ve tozlarını tek ve hızlı bir harekette tamamen süpürüyor. En yüksek güç modunda şarjın %100'den sıfırlanması 18 dakika sürüyor. Tabii bu süre batarya eskidikçe ve filtreler kirlendikçe biraz daha düşecektir. Bir de şöyle bir hatırlatma yapayım. Püsküllü halıların kenarlarını süpürürken eğer püsküller fırçaya sarılırsa fırça çalışmayı durduruyor ama süpürge motoru çalışmaya devam ediyor. Böyle bir durumda ekranda E3 hata kodu çıkıyor ama eğer bu kodu görmezseniz temizliğinizi alt fırça çalışmadan yapmış olursunuz. Bu da çok verimli olmaz. Tam fiyat performans ürünü full şarjda Eco modda yaklaşık 30 dakika kullanım sağlıyor. İkinci kademede 15-20 dakika, üçüncü ve tam güçte 10-12 dakika kullanabiliyorsunuz. Çekim gücü bence yeterli. İçindeki döner filtre başlık çekimi kolaylaştırıyor. Elektrikli büyük süpürge performansı beklemeyin. Sonuçta kullanım amacı bu değil. Sürekli kullandığınız zaman ortam kirlenmemiş oluyor. Yapacağınız büyük genel temizlik süresini oldukça uzatıyor. Bu tarz şarjlı ürünler içinde kıyaslama yaparsak performansı oldukça yeterli. Olumsuz noktaları ise şarjı bazen anlık bitiyor, %30'da mesela.
Bunun sebebi ise şarj yüzdesi pil kapasitesi ile senkron değil, bu da süpürgenin şarjının çok erken bittiği izlenimi veriyor. Şarj süresi ve performansı biraz daha iyi olabilirdi. Fakat bu paraya da ancak bu kadar olabilir diye düşünüyorum. Koltuklar için ek başlık verilebilirdi. O da olumsuz taraflarından birisi sonuçta. Döner başlıklı aparatla hem yeri hem koltukları süpürüyorsunuz. Yanında gelen ekstra iki başlık yetersiz kalabiliyor. Dyson V7 5 yıl kadar kullandım ve batarya bitince araştırmalara girdim. Batarya fiyatına bu dikey süpürgeyi buldum. Dyson cihazla karşılaştırma yapmıyorum. Bataryası fiyatında bir cihaz ama işini yapıyor. Şarjı daha uzun gidiyor, sesi daha az, daha hafif ışığı mevcut, daha ne olsun? Bu paraya bedava gözlem olarak ince tozları çekmediğinin kanısındayım. Hazneyi boşaltırken sünger gibi çıkıyor. Dyson'da toz şeklinde boşalıyor. Onvo'da büyüyen bir firma inşallah daha işler çıkaracaktır. Açıkçası çok büyük bir beklentiniz olmasın. Çekim gücü iyi, hafif oluşu avantaj, günlük temizlik için yeterli. Benim kedilerim var, tüyleri ve yerdeki toz ve dökülenleri alıyor. Işıklı olması da ayrı bir avantaj olmuş, duvara asma aparatı da işime yaradı. Bu fiyata bu performans iyi bence. Tavsiye ederim. Üçüncü siparişi verdim, komşularımıza da aldık, kesinlikle fiyat performans ürünü der. Susarım, şarjı çabuk bitiyor gıbı yorumlar var. Ama zaten normalde açıklamada yazıyor düşük ayar 35 orta, 25 yüksek ayar 15 dakika diye ki zaten düşük ayarda bile ev muhteşem, hiç yüksek ayara almıyorum. Onvo markanın şikayetvar.com sitesinde son bir yıl çözüm başarısı %23, şikayetlere cevap verme oranı %100'dür. En çok şikayet edilen konular E5 hatası, E3 hatası, E2 hatası. Onvo, uygun fiyat ve temel temizlik ihtiyaçlarını karşılayan performansla dikkat çekerken, sınırlı aksesuar seçenekleri ve hazne temizlemenin tıkanması gibi eleştirilmektedir. Onvo, ekonomik bir seçenek arayanlara hitap eder. İhtiyaçlarınızı değerlendirerek doğru seçimi yapabilirsiniz. Evinizi temiz tutmanın keyfini çıkarın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.